Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni bir dizi olan Dünyayla Benim Aramda dizisinden ikinci bölüm fotoğraflarını getirdik. Başrollerini Demet Özdemir'in ve Buğra Gülsoy'un paylaştığı Dünyayla Benim Aramda dizisi dün e, itibariyle yayına çıktı ve Disney Plus'ta iki bölümü ile yayınlanıyor. Sonra ikinci bölümünden olan fotoğraflar videomuzda bulunmaktadır. Dün akşam gerçekleşen gala gecesinden sonra herkes dizini daha da çok merak eder oldu. Bakalım dizi sevilecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.